Madem iyiliğime kötülükle cevap verdin, artık bir damla bile merhamet bekleme benden. Ama bu vicdan azabı bizim aşkımızın bedeli olacak. Üzülme. Sen üzülünce benim içim kan ağlıyor.
Seni hala sevmek acıların en büyüğü benim için. Senden şu an vazgeçmek için her şeyimi verirdim.
Farkında değilsin ama beni sevginle öldürüyorsun Demir. Bir daha bizi kimse ayırmasın Yılmaz. Bir daha hiç ayrılmayalım.
Bir daha hiç ayrılmayacağız. Ölüm bizi ayırana kadar hep birlikte yaşayacağız.
Ölümsüz aşk diye ben buna derim işte.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı A T V'de. A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.